Efendim, Hakan Peker'in başı takıntılı hayranıyla dertte, hatta belada. Çünkü sanatçının evine kadar gitti, tehditler savurdu. Ancak bu kez elini kolunu sallayarak gidemedi. Hakkında on dört yıl istendi.
Ayrıldık tabii kötü haber.
Ama çektiğim yeter. Yaptığın yanına kaldı bu sefer.
Kaldı bu sefer.
Sayfamdaki herkese sinkaflı, ağza alınmayacak düzeyde benle ilgili bir takım sözler söylüyor. Zorbalık yani, hasta diyelim hani.
O isyanı karşılık buldu. Takıntılı hayranı hakkında on dört yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı.
Yanımdan geçen bir kezzap hasta mesela en basiti. E ne olacak, biz ikinci vergen vakasını mı yaşayacağız yani?
Ünlü sanatçı Hakan Peker'in başı uzun zamandır takıntılı hayranıyla dertteydi.
Aileme, çocuğuma hepsini tekliyor. Arkadaşlarımı tekliyor. Onlar hakkında us-, as-, asılsız şeyler yazıyor. Yani burada ağza alınmayacak, e, şey yapıyor. Laflar söylüyor. Hakaret ediyor. İtibar suikasti yapıyor.
Şarkıcı takıntılı hayranı Tuğba Balcı'dan şikayetçi oldu. üç gün tazyik hapis cezası aldırdı fakat saldırıları bitmedi.
E, şu anda ama hala yazmaya devam ediyor enteresan bir şekilde. Bu hapis kararı daha da artabilir.
Öyle de oldu. Savcılık Tuğba Balcı hakkında kişilerin huzur ve sükununu bozma, hakaret ve özel hayatın gizliliğini ihlal suçlarından on dört yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açtı.
Ama çektiğim yeter.